Ortaya. Şimdi bu uçan rafları, yani nasıl uçuyor? Kanadı yok bunun.
Öncesinde bir altlık yapacağız tabii.
Şimdi dur bir görsünler, bir görsünler.
Şimdi anlat sen.
Kim anlatıyor?
Şu tahtayı ver.
Alacağım. Anlat.
Bu tahtayı böyle duvara önce takacağız.
Şimdi.
Böyle şak geçme olacak. Bakacaksın. Şöyle bakar mısın abi?
Geç.
Canavar süper. Şimdi getir. <laughs> Bu süngeri buraya koyan.
Tut hocam.
Ha? Kim aramızda? Sen misin?
Hadi hadi.
Kameralar olmasa. Evet. Bak.
Yine mi?
Bak.
Ya burada bataklıkta yürüme tekniği yürüyeceksin. Böyle böyle. Böyle böyle yürüyeceksin. Ben öyle yapıyorum. Hı.
Tamam mı?
Dövdür. At hocam şuradan iki tane bir de.
Ama kaymasın.
Kaymaz.
Şundan atayım değil mi? Olur.
Yok yok, küçüklerden at.
Yani bu süngeri icat edenin ne yağlıca ya ah gıdı gıdı mehmeye biliyor musun sen bunu?
Yok.
Erkin Koray.
E bu mendili icat edene ne yağlıca ya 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 ah gıdı gıdı meh meh.
Evet.
Bir şey söyleyecek misin?
Söyleyeceğim.
Söyle.
Sehpa ayaklarımız efendim bitmek üzere. Son vidalar atıyor. Şuraları ahşap macunuyla kapatacağız vida yerlerini. Daha sonra da siyah boyayla boyayacağız. Kuruyacak. Üzerine camı koydun mu oldu sana sehpa.
Oldu sana sehpa.
Je weet niet hoe je het doen, je zak gevuld met groen. Je staat te wachten op de tram, weet niet wat je moet doen. Je had een kufte op, met kippen zonder kop. Je luistert naar muziek en zet een klezmerplaatje op. Maar wat een onzin draaien, je hebt je laten naaien. Dat is een brand die is zo onorigineel. We spelen op de straat, verkeren in een staat dat we vernieuwend kunnen spelen zonder plagiaat. Ankara, Antalya, festival of in een café.
Yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar, elinize sağlık. Gayet güzel bir televizyon ünitesi oldu bu.
Dur. Dur. Bir dakika.
Şuraya televizyonumuzu koyacağız.
Aha.
Buraya bir iki aksesuar koyarız. Altta CD'ler, DVD'ler falan olur.
Alengirli.
Siyah duvarın önünde çıkacak, patlayacak, evet.
Şuraya mı koyacağız?
Alengirli bir şey yani. Ver bu tarafı yapayım ben.
Biraz hareketli.
Alengirli bir şey.
Aa, ben almıştım. Çivi.
Çivi dedi ya.
Evet.
Hey gaye ya. Ya Rabbi ya Resulallah ya.
Ya eskiden vida mı vardı? Ha?
Doğru. Sen o zamandan beri programdasın değil mi? Vidanın icadı olmadığı tarihlerden bu yana.
Denilebilir.
Oh, take a trip to Africa. Any ship to Africa. Come on along and learn the lingo. Beside a jungle bungalow. Skokian, Skokian, Skokian.
İstikbal'in sunduğu Evim Güzel Evim reklamlardan.
Hot drums are drumming, the hot strings are
Aa şu ne kadar enteresan. Aa bak, bir baksana.
Bakayım.
Bak.
Aa.
Bunu görebiliyor musunuz böyle olduğunu? Acayip güzel bir şey, bak bak.
E onu kameranın önüne koyduğumuz zaman o öyle görmez mi kamera onu?
Aa abi nasıl güzel bir şey oldu ya.
Çocuk ruhun geldi değil mi?
Gitmek bilmiyor ki o benden.
Ha, doğru söylüyorsun. Of ya. Çay, çay.
Çay.
Bir tane çay alabilir miyiz balkona? Somer Bey tatile çıktı.
Hadi tak.
Ayağım acıyor.
Çok güzel ama harika bir avize.
Ya biraz boyluyum affedersin.
Evet.
Yani iki basamak çıkmaya göreyim kafam tavanda ya.
Evet ya. Anlıyorum seni. Başka fırka biliyor musun?
Acaba bu dışa mı takılacak tamam mı? Dışa mı? Ne bu? Bu tarafa mı? Dışa mı? Böyle mi?
Dışarıdan da.
Heh, onu sordum ben.
Dışarıdır.
Fal bakıyor bir yandan.
Falına bakıyor. Oo.
Bakın farkında mısınız? Tüller dikilirken özellikle rayların gözükmemesi için farklı bir sistem uygulandı. Farklı bir detay uygulandı. O raylar gözükmüyor.
Çünkü alttan.
Hiç karton pere falan gerek kalmadı anlayacağım.
Evet, alttan dikiliyor şeyi.
Evet.
Çok güzel kim dikmişse hakikaten. Çok, çok güzel bir perdeci.
Güzel değil mi?
Belli yani.
Doğru söylüyorsun.
Vallahi şaka değil.
Niye şaka olsun?
Bayağı usta bir yerde dikilmiş.
Evet, evet.
Benim bir tane daha.
Şıkır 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 şıkır.
Al. Al.
Hı hı. Hare var. İki tane.
Olmuş. Ha, gidiyorsun.
Yüz yüze bakıyoruz. Anladım.
Dışarıda Gaye fal bakıyor da Somer'in falına.
Fakat sonra <clears throat>
Dur bakayım, dur bakayım. Aa, dur dur.
inanılmaz şeyler var perde şeyde.
Aa.
<laughs> Perdede.
Somer.
Ay aklını aldı perde.
Ya bu perdeden aldım.
Böyle ceylan gibi böyle seke seke bir yere doğru gidiyorsun.
Hadi be.
Gittiğin yerde böyle bir şey var.
Ben de gördüm bunu.
Var mı? Böyle değil mi?
Gördüm, gördüm.
Bak şurada.
Gördüm.
Böyle seke seke gidiyorsun.
Gittiği yerde ne var, ne gördün?
Gittiği yerde söyleyemem ki kötü bir şey var. Evet, az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik. Sonunda bir bakmışız arpa boyu yok, öyle <laughs> olmaz mı?
Aşk olsun.
Yani <laughs>
Yani çok güzel başladın ama bir arpa boyu mu gittik Cem yani? Aşk olsun.
içimden öyle geldi. Biraz bir masal tadında başlayayım dedim. Fakat o masal bize uymadı efendim. Çünkü bayağı yorulduk. Elimizi yüzümüzü yıkadık falan. Galiba yine her hafta yaşadığımız nedir o coşkuyu yaşamaya devam edeceğiz. Çünkü çok güzel oldu. Ellerimize sağlık.
Evet.
Özellikle sevgili Pınar hakikaten çok güzel tasarlamışsın gene.
Sizlerle birlikte bir bütün.
Nedir böyle seni heyecanlandıran ya hani aferin be Pınar diye kendi yanağını mıncıkladığın süper olmuş dediğin?
Bir kere sizler olmasanız bu olay çıkmaz. Yani tasarlaması, renkleri seçimi falan ayrı.
Yok şimdi ben hariç ben tamam ama yani Gaye ile Somer'i hakikaten katma.
Neden?
Çünkü ha Gaye Somer olmuş ha başka.
Aşk olsun yani. Bu gayeden ne istiyorsun sen?
Yok Somer de öyle o da yani lak lak leyleğin ömrü lak lakla geçer.
Somer'den alıp veremediğin ne? <laughs>
Ben bunca kariyer yap, bunca yere gel. Burada sabahtan beri amele gibi çalışıyorum ayıp söylemesi.
Burada gel bu işleri yap, değil mi? Kolay değil. Evet, doğru.
Yok ama büyük bir keyifle yapıyorum. Özellikle senin tasarımların böyle beni heyecanlandırıyor da çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Nedir böyle seni heyecanlandıran, o ünlü köşemize geçeceğiz.
Renklerin uyumu. Yani çok 3-4 renk var ve bunlar çok dengeli olarak kullandı bana göre. Tabii ışık da çok önemli. Çok güzel ışık alan bir salon bu.
Evet, güzel ışık alıyor, doğru.
O yüzden siyah renk dahi dinlendirici durdu. Yani bu az ışık alan bir salonda böyle bu etkiyi vermez.
Ya hakikaten biz böyle şiir okuyarak başladık bu programa.
Şiir olarak okuyarak da şiir gibi de bir şey oldu.
Şiir gibi, evet, şiir gibi bir salon oldu. Hadi o ünlü köşemizi anons etsen devam edelim.
Neyse, ben kendimi methetmeyeyim. Neredeydik? Nerelere